Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün değişiklik olsun diye ters söyledim. <clears throat> Bugün sizlerle kreple mukbang, mukbang yapacağız. Siz hangisini söylerseniz. Kendi el cihazlarımla yaptım bugün. Söyleyemedim ya. Bir tane söyleyiş vardı el cihazlarımla falan tarzında. Neyse. <clears throat> Krep yapacağız bugün sizlerle. Bugün sizlerle en sevdiğim pijamamı giydim. Bugün onu göreceksiniz. <clears throat> Zaten ben çıkmıyorum ama çok tatlı değil mi? Neyse ben yemeğe başlayayım bir yandan. Bugün sizlerle bir de yanına bitki çayı yaptım. Yani siyah çay içmeyin diyor uzmanlar. Ben de bir süreliğine bırakmaya karar verdim ama ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Evet. Şimdi bak başlayalım mı? Bakın bu en sona kaldı. En son kalan dona kalır <laughs> diye bir şeyler var. <laughs> Gerçekten doğru. Gerçekten küçücük kaldı yani diğerlerinin yanında. Peynirimi kesmemişim arkadaşlar. Şurada arkaya bıçağı koymuştum. Evet. Bir de diyeceksiniz ki videoda peynirimi kestim, yapacak bir şey yok. Unutmuşum. Evet. Arasına çok güzel bunun tabii bizim efsane salçalarımızdan sürüyorum. Çok lezzetli oluyor biliyor musunuz? Bunları niye bugün hazırlayıp da koymadım? Dedim ki her şey hazır olmasın ve hem yapalım hem yiyelim beraber ondan. Bakın. Çok güzel oldu. Bakın bu böyle. Değişik olmuyor ve güzel olmuş. Malum bu dünya salgını hastalığı yüzünden çoğu her yer kapatıldı. Bunu her videomda söyleyeceğim herhalde. Çünkü içime bir yara oldu bu. <clears throat> Ya Çin'deki bu Wuhan pazarından hastalığın çıktı pazardan görüntüler izledim. Dehşet verici ya. Şu an hatırlamak istemiyorum ama o kadar iğrençti ki yemek yiyorum. Ama o kadar iğrenç görüntüler vardı ki insanlar fare, yarasa, yılan. Allah'ım iğrenç de anlatamam size ya. Midem kalktı. Neyse bahsetmeyeyim bari. Hastalığı da tüm dünyaya yaydılar. Bu böyle çok lezzetli oluyor. Hani balla da yiyen olur. Ama ben şu anda bu şeyle, salçayla balı mideme karıştırmak istemediğim için, yani yüreğimi, kursağımı daha sonra yakacağı için böyle terimler kullanıyorum. Sonra diyeceksiniz ki sen nereden geldin? Bunlar bizim <laughs> ya ben de bizim buralarda kalıplaşmış sözler. Artık bilen var mı bilmiyorum, oralarda kalıplaşmış olan belki akraba falan çıkarız. <laughs> Ya da çıkmak istemeyen de olabilir, bilmiyorum. Evet, efsane oluyor böyle işte arkadaşlar. Size bugün <clears throat> bir tane izlediğim Kore dizisinden bahsedecektim ama o diziyi de daha bitiremedim. <clears throat> İzleyemiyorum ki. 20 bölümüne geldim, izledim de işte. Memleketime gelmeden. Sonra kaldı. Zaten o zaman da zaten Türkçe çevirisi de yoktu zaten kanalda. Bu arada ismi Forest dizimin. <clears throat> İlerleyen zamanlarda bu diziyi anlatacağım size. Çok güzel. Forest dizisi. Hani kanalıma arkadaşlar yazıyor böyle. Hoşuma gidiyor Kore dizilerini falan. Böyle şunu şunu da izle, şunu şunu da söyle diye. Ya da çevremdeki arkadaşım çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar daha bir sürü dizi paylaşacağım Kore dizisi olarak.
Hatta biz <clears throat> kaldığım ev arkadaşımla beraber şey oluyor. Böyle akşamları birer dizi izliyoruz onunla, birer bölüm ya da ikişer bölüm sevdiğimiz dizileri. Çok hoşumuza gidiyor. Böyle hem onunla da ortak bir aktivitemiz oluyor evde. Normalde çoğu zaman görüşemiyoruz evde. Çünkü onun kendi işleri var, benim kendi işlerim var. Öyle herkesin kendi hayatı da olunca bir yandan ara sıra böyle ev aktivitesi yapıyoruz. Bardağı batırdım mı? Yok, batırmamışım. Kendinden vardı herhalde o şey. Bugün sizlere üşenmedim, krep yaptım yani. Hani gidip almıyorsun diyor arkadaşlarım. Ama onun için de çok zararlı maddeler var. Tamam hani ayda yılda biliyoruz da hani bağımlılık yapıcı maddeler falan var. Çok fazla tasvip etmiyorum artık dışarıdan. Ama yine de yapacağım yani. Böyle aboneliklerim de biraz daha yükselsin. Böyle ödüller yapacağım hem izlemek için. Şu an aklıma geldi. Bir tane birisi yorum yazmış. Kanalımın altına şey yazmış. Daha böyle çok işte yapamıyorsun, acemisin falan. Ya arkadaşlar ben bu acemisizliğimi seviyorum zaten. Ya ben yapabilsem zaten niye atayım ki YouTube videolarımı? Ben bu acemisizliğimi çok seviyorum ya. Gerçekten hani başarısızsın. Heh, kelimeyi hatırladım şimdi. Başarısızsın. Başarısız olabilirim. Zaten başarısızlıklardan başarılı olmuştum. Belki ben de başarılı olurum falan diyormuşum ama yani hani bunun ben de farkındayım, bilincindeyim. Hani böyle yorum yapıyorsunuz. <laughs> Bir garip hissediyorum kendimi. Sanki ben bilmiyormuşum gibi. Başarısızım. Evet, kabul ediyorum. Başarısızım. Ama başarısız olup da bir sürü video atanlar var. Tabii bunlardan bir tanesi de benim gibiyim ama ben kendimi sadece ortam değiştirdiğim zaman adapte olamıyorum ortamlara ve hala daha kameraya bir utangaçlığım var yani. Çünkü siz izleyeceksiniz diye elim ayağım dolaşıyor bazen, ne yapacağım ne yapacağım, ama biraz daha alışmaya başladım. Öyle, o yüzden. Ay şunun da yarısını yiyeyim ya.
Aslında ben daha da eğlenceli bir insanım ama karşımda birisinin olması lazım. Karşımda birisi yok. Kamera var. Kameradan da böyle beni izleyecekler diye böyle şey insan böyle tedirgin olur ya. Aynı öyleyim. İzliyorsunuz zaten. Atıyorum size. Öyle. O yüzden arkadaşlar hani hatalarım varsa da mazur görün artık. Ha, bir arkadaşımız yaşımızı sormuştu. Ben de dedim ki ona işte çok mu büyük küçük gösteriyorum falan tarzında konuşmayacağım. O bana kızmış. Ya ben genellikle kendimle alakalı bilgileri pek vermek istemiyorum. Ama o öyle yazınca da yaş kaç yazınca beni herhalde büyük mü gördü, küçük mü gördü merak ettim. Öyle bir soru sordum. Bana da kızmış. Çok da şey <laughs> değil. Zaten artık yaşım da belli hemen hemen. Üniversite öğrencisiyim. Yani 21-22 yaşlarındayım. Gencim ama. <laughs> Çok yaşlı bir insan değilim. Ama tip olarak lise gösteriyorsun diyorlar. O yüzden sordum. Hani ara sıra böyle eğilip, yemek yerken eğilip kalktığımda böyle yüzüm falan gözüküyor ya. O yüzden ondan sordum hani. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel olmuş. Hani beğenmeyenler olur ama bence deneyin. Bu krep zaten annemin tarifi arkadaşlar. İsteyen olursa krep tarifini de benim çok basit bir şey. Yorumlara yazın siz krep tarifini istiyorum diye. Ben size yazarım. Bundan sonra sorduğunuz çoğu soruya da açıklama getireceğim. Genellikle videolarımda izlerken hani merak ediyorsunuz ya. Tabii ben de istesem ben de merak ederim ya şimdi. Düşününce şöyle bir. Neyse olsun. Bunu her türlü şekilde yersiniz yani.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.